Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı pazarlar dilerim. Bugün 21 Ağustos 2022 günlerden pazar. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdikleriniz ile birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Sevgili yarışseverler, bugün biliyorsunuz gündüz yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 10 koşuluk programla start almıştı. Burada öncelikle İzmir ikinci altılı ganyan analizlerimizi paylaşmıştık. Sıra geldi İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimize. Ben İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Hatta bir arkadaşıma da cevap vermek istiyorum. WhatsApp grubumuz var biliyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp grubumuzun tahminini az önce sosyal medyada, Instagram'da, Facebook'ta ve Facebook gruplarımda paylaştım. Şu anda altılımız 2'de 2 gidiyor arkadaşlar. Çok güzel bir altılımız var. Çok at çok at şeklinde bir altılımız var. Bir arkadaşımız şöyle bir ifade kullanmış. Arkadaşım, YouTube'a değişik, WhatsApp'a değişik yorumu veriyorsunuz diye. Facebook'a girerseniz, bakarsanız sıralamalarda dahi değişiklik yok arkadaşlar. Sadece biraz daha geniş oyun veriyorum. Burada geniş oyun verdiğim zaman adeta linç ediliyorum sevgili yarışseverler. 140 lira, 150 lira, 130 lira oyun verdim diye adeta saldırıya uğruyorum. Yine ücretli WhatsApp grubumuzda slashlarla ayırarak, yani şunu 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 yazın. Eğer yeriniz varsa parantezlerden sonra, yani slashlardan sonra bunu da yazabilirsiniz diye analiz veriyorum. O yüzden şu anda WhatsApp grubumuzda altılı analizimiz 2'de 2 devam ediyor. Çok güzel bir altılımız var arkadaşlar. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz grubumuz aylık 150 lira, 2 aylık katılım 250, 3 aylık katılım 300 lira. Yani 3 aylık katılımda grubumuzun aylığı 100 liraya, günlüğü de 3 liraya denk geliyor arkadaşlar. Yine 6 aylık katılımda 500 lira sevgili yarışseverler. 6 aylık katılımda da grubumuzun aylığı 83 liraya, günlüğü de 2 lira 80 kuruşa denk geliyor.
Grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız 0532 601 54 86 numaralı telefondan bana WhatsApp yoluyla ulaşabilirler diyerek ben İstanbul akşam yarışları ikinci altılı ganyan analizlerime geçiyorum. İstanbul'da ikinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe çim piste koşulacak. Handikap 15 yarışıyla start alacak. Burada esasında banko olarak içimden geçen bir safkan var. Son yarışındaki aksiyonlarını bu yarışa yansıtması durumunda ben bu rakiplerinin geçmesini beklediğim bir isim. Turbo'nun tayı Aysen Hanım'ın yavrusu 5 numaralı Selcan Hatun. Bugün Berkan Çığla idaresinde benim öncelikle şans vereceğim isim olacak bugün. Yine son yarışında çok sert gruplarda koştu, açık grupta koştu. 10. olmasına rağmen birinci ile arasında fazla fark yoktu arkadaşlar. 2 numaralı A Turbo. Evet, o gün Grup 1 Çanakkale Zaferi koşusunda 10. oldu ama çok da birinci ile arasında fark yoktu. Bugün ikinci şansı bu safkana vereceğim. Yine son yarışlarını çok beğendiğim Sultan the Faust'un tayı 3 numaralı Karabebek'te bütçe durumunuza göre kuponlarınızda değerlendirebileceğiniz safkandır. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe sentetik piste koşulacak handikap 16 yarışı. Burada ben öncelikli şansı eşkalini çok beğendiğim son yarışında sanki bir tur daha atabilir gücü olan bir safkandan bahsetmek istiyorum. 2 numaralı Raul. Evet arkadaşlar, aradan sonra 4-5 yarış koştu ama son yarışında özellikle çok iyi duruma, fit duruma geldiğini gördüm. Bugün 2 numaralı Raul'u ben ilk şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkanın kötü koşması durumunda evet sırasıyla 4 numaralı Mike Fire Gökhan Kocakaya idaresinde yarışa çıkacak olması safkana büyük avantaj sağlamış. Yine 5 numaralı Regamur, 1 numaralı Stark yine her zaman sürpriz yapabilecek nitelikte bir isim ve 9 numaralı Hard Not to Love isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum safkanlardır. Ve altılı ganyanın 3. ayağı. Evet, ikinci altılılarda altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe çim piste koşulacak dişlere mahsus grup 3 yarışı, kupalı bir yarış. Halide Edip adı var koşusu 270 bin lira değerinde günün önemli yarışlarından bir tanesi sevgili yarışseverler. Arkadaşlar ben burada öncelikli şansı son iki yarışında da sizlere banko olarak verdiğim, izah ederek banko olarak verdiğim Akın Sözen bu safkanı çözmüş dedim. Gerçekten de çözmüş gibi görünüyordu. Son 3 yarışında Akın Sözen idaresinde kazanan 3 numaralı Gökyüzü. Bugün yine banko olarak bu safkanı vermek isterdim ama Akın Sözen arkadaşımızın safkana binmeyişi, yani bugün onunla start almayacak olması safkanın yanına at vermeme neden oldu. Yine çok şanslı safkan arkadaşlar. Saadettin Boyraz arkadaşımız da çok çok tecrübeli. Hatta bu koşudaki belki en tecrübeli isimlerden, yaşı itibariyle en tecrübeli isimlerden bugün 3 numaralı Gökyüzü'ne ilk şansı veriyorum. Yine 9 numaralı Mavi Deniz son yarışında yarışın bittiği yerde en dış kulvardan adeta uçarak dersem hakaret olur arkadaşlar. Adeta bir motor takmışçasına Ferrari gibi gelip dördüncü geldi. Beni şaşırttı o yarışında ve 4 numaralı Köçek de bu gruba gücü yetebilecek nitelikte bir safkan. Her an her şeyi yapabilecek bir isimdir sevgili yarışseverler. Burayı da 3, 9 ve 4 şeklinde değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağına 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe sentetik piste koşulacak kısa vade 6 yarışına Safiyettin Sakarya koşusu 126 bin lira değerinde yarış sevgili yarışseverler. Arkadaşlar ben bu yarışta özellikle 1 numaralı Çirçus gerçekten çok farklı inatçı karakterle bir safkan. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde yine birinciliğin güçlü adayları arasında son yarışını Gökhan Kocakaya idaresinde çok rahat kazandı. Bugün yine aynı yarış tekrarlayabiliriz. Dikkat diyerek ben ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine kalitesine, pedigrisine inandığım saygılının tayı 4 numaralı Yavuz'um, 1 numaralı Çirçus'un kötü koşması durumunda devreye girecek isimdir. Yine 6 numaralı King Serkan, 2 numaralı Koca Seyit ve 3 numaralı Rabatto isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir sevgili yarışseverler ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe çim piste koşulacak handikap 16 yarışı. Ben bugün bu koşuyu banko bir isimle değerlendireceğim sevgili yarışseverler. Özellikle son yarışında faul de demeyelim ama safkanı Kulvarını tuttu. Safkan'ın rakibi birinci gelen Safkan, o yarışta birinci gelen Safkan kulvarını tuttu ve o anda önü kapandı. Rakibini geçemedi. 3 numaralı Power Ship'ten bahsediyorum ve Safkan'ı adeta kantarmasıyla tuttu Özcan Yıldırım. Sonlarda ne kadar atak yapsa da çok az bir mesafe kalmıştı. Başarılı olamadı. Bugün özellikle Gökhan Kocakaya idaresinde çıktığı son yarışını izlediğim ve çok çok sermayeli, çok çok rahat kazandığını gördüğüm Trivalles'in tayı 3 numaralı Power Ship isimli safkanı ben günün banko ismi olarak yarışsever arkadaşlarıma riske edeceğim, önereceğim sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Son ayak analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de verdiğim sahadan duyduklarımız köşemiz var. Ve her gün bir de ufak altılı analizi paylaşmaktayım sevgili yarışseverler. Grubumuzun aylığı 150 lira, 2 aylık katılım 250, 3 aylık katılımda 300 lira. Yani 3 aylık katılımda grubumuzun aylığı 100 liraya denk gelmektedir. Yani günlüğü 3 liraya, bir altılı da 1,5 liraya denk gelmektedir. Grubumuza dahil olmak isterseniz arkadaşlar 3 aylık 300, 6 aylıkta 500 lira. 6 aylıkta da grubumuzun aylığı 83.50 TL'ye geliyor. Daha avantajlı duruma geliyor. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız 0532 601 54 86 numaralı telefondan bana WhatsApp yoluyla ulaşabilirler. Şu anda WhatsApp grubumuzda altılımız devam ediyor. Bir arkadaşımız Facebook'ta WhatsApp oyunumu paylaştım. Bir arkadaşımız demiş ki YouTube'da ayrı, burada ayrı mı veriyorsun? Hayır arkadaşlar, bakarsanız sıralama dahi aynı. Yalnız WhatsApp'ta verdiğim altılıda birkaç safkan fazla. Çünkü YouTube'da altılı 140-150 liraya geçince adeta linç ediliyorum. Çok saldırıya uğruyorum. O yüzden orada WhatsApp grubumuzda geniş şablon veriyorum. Ama slashlarla ayırıyorum. Yazarsanız bu safkanları da yazabilirsiniz. Geniş oynayan arkadaşlarımız da var çünkü. Geniş oynuyorsanız bu safkanları da yazabilirsiniz şeklinde ilave safkanlar ediyorum. Ama oraya kadar sıralamam, bankolarım ve her şeyi aynı şekildedir arkadaşlar. Sadece sağdan gelen altılımız orada ilave, bir de küçük altılımız ilave olmuştur. Onun haricinde burada verdiğim oyunla orada verdiğim oyun aynıdır. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarım telefon numarası bilgilerimi az evvel paylaştım. Oradan bana ulaşabilirler.
Ve altılı Ganyan'ın son ayağı kapanış koşusu iki yaşlı İngiliz safkanlarının 1100 mesafe sentetik piste koşulacak şartlı bir yarışıyla kapanacak. Ben burada son koşuda arkadaşlar 6 numaralı, evet, My Cinnamon isimli safkanı bugün özellikle çok beğenim kazandı. İdman pisti görüntülerinde çok beğenimi kazandı. March Valley'nin tayını bugün Şişman Çizik İdaresi'nde öncelikle şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 9 numaralı Sydney Stars bugün bu safkanda ikinci şansı vereceğim. Yine 7 numaralı Okitsu, 1 numaralı Cosmic Kid, evet, 3 numaralı Navtex isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir arkadaşlar. Çok çok da yerimiz varsa, sürpriz arıyorsak, macera arıyorsak 2 numaralı Forever Zuzu isimli safkanı da bu koşuda sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle YouTube kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı, yine videolarımıza like atmanızı, yani beğeni atmanızı ve nokta dahi olsa bir yorum yazmanızı sizlerden rica ediyorum sevgili yarışseverler. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk, hepinize huzur temenni ederim. Şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.